Çocukların bu derse olan ilgisi inanılmaz artmış durumda. Merak ediyorlar, araştırıyorlar. En en önemlisi heyecanlanıyorlar. Tabii ki onların hayat becerilerinde de çok önemli katkı sağlıyor. Twin Science programı bizim Gelişim Koleji olarak temel aldığımız değerlerle çok ciddi örtüşüyor. Sürdürülebilirlik için STEM eğitim vizyonu sayesinde çocuklarımız sadece bilgiyi tüketmiyor. Öğrendikleri bilgileri ben şimdi bu bilgiyi nasıl daha iyi bir gelecek inşa etmek için kullanabilirim gibi can alıcı sorular soruyorlar. Dünyaya duyarlı olmak, kendini bilmek, neler yapabileceğini bilebilmek çok önemli. Aslında biraz insanı sınırsızlaştırıyor. Çünkü kullandığımız videolarda çocuklar hayal güçlerini de kullanıyorlar, farklı yorumlar yapabiliyorlar. Gerçekten bambaşka pencereler açıyorlar kendi hayatlarında. Bu vizyonun Türkiye'deki hatta tüm dünyadaki okullara yayılması gerekli. Biz İzmir Gelişim Koleji olarak bu çift kanatlı eğitim bakış açısını desteklemekten mutluluk duyuyoruz. Gönülden severek çalışıyoruz.